Sahadan takım çekmek, oyunun ilk dakikalarında topa dokunmamak, antrenmana çıkmamak ve daha niceleri. Türk futbolu bugüne kadar farklı paydaşlarının farklı otoritelere gösterdiği haklı veya haksız birçok protestoya şahitlik etti. Kimi zaman taraftar takıma kızdı, kimi zaman başkan hakeme kızdı, kimi zaman da oyuncu kulübüne kızdı. İçinden geçtiğimiz futbol ortamında şaşıracak, bu kadarı da artık olmaz dedirtecek bir şey daha çıkmaz dediğimiz günün ertesi günü tüm ülkenin gündemini tamamen değiştirecek yepyeni olaylar olabiliyor. Türk futbolu sadece Futbol Federasyonu veya Spor Bakanlığı'nın değil, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün ve hatta İçişleri Bakanlığı'nın ajandaları arasına giriyor. Hem de epey tepe maddelerden. Trabzonspor ve Fenerbahçe maçının ardından yaşanan olaylar bir kez daha Türk futbolunun konuşulduğu merci ve makamları olması gerekenden farklı bir noktaya taşıdı. Bugün değerlendireceğimiz konuysa ne sahada yaşananlar ne de olaylara zemin hazırlayan unsurlar. Bugün yaşanan olayların ardından Fenerbahçe'nin bir kez daha gündemine aldığı videonun başında bahsettiğimiz Türk futbolundaki protestolardan bir diğeri olan ama üst liglerde bir örneğini henüz görmediğimiz ligden çekilme konusunun gerçekliğini ele alacağız. Hazırsanız kısa paslarda video başlıyor. Geçtiğimiz günlerde Twitter'da viral olan 1995 yılına ait bir TV programı kesitinde geçen Fenerbahçe'nin ligden çekilme girişimiyle ilgili gelişmeler altyazısı içinde bulunduğumuz futbol gündemine denk gelince epey gündem oldu haliyle. Dönemin Fenerbahçe Başkanı Ali Şen o dönem yayın gelirleri anlaşmasının eşitsizliği konusundan yakınmış, ayrı bir lig kurma noktasına kadar gelen tartışmada o da bugünlerde yeniden Fenerbahçe Başkanı'nın ağzından duyacağımız ligden çekiliriz açıklamalarını yapmıştı. Peki gerçekten ligden çekilme konusu ne derece gerçekliği olan bir konu? Bir kulüp ligden çekildiği zaman neler olur? Bunun doğuracağı sonuçlar göze alınabilir mi? Gelin hep birlikte bakalım. Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Fenerbahçe Spor Kulübü Derneği tüzüğü gereği Fenerbahçe Sportif AŞ Yönetim Kurulu ligden çekilme kararını tek başına alamıyor. Tüzüğe göre Fenerbahçe Spor Kulübü Genel Kurulu kulübün en yüksek karar organı sıfatıyla hareket ettiği için ligden çekilmeye ilişkin kararı almak adına yönetim kuruluna yetki verilmesi zorunludur. Yani yönetim kurulu kongre kararı olmadan ligden çekilemez. Ali Koç'un açıkladığı 2 Nisan tarihli olağanüstü genel kurulu kararı aslında tam da bu adımların önünü açması için alınmış bir karara benziyor. Bu arada 2 Nisan tarihinin Ali Koç'un doğum günü olduğunu da sizlere belirtelim. Ligden çekilme teriminin yeşil sahada nasıl karşılık bulacağı konusunda kafa karışıklığı olan futbol severler için de söyleyelim. Takımı ligden çekerim kullanımı aslında bir kulübün mücadele ettiği ligdeki müsabakalarına çıkmaması anlamına geliyor. Kulübün kararı belli olduktan sonra burada seçilebilecek iki yol var resmi şekilde. Bunların ilki TFF'ye ligden çekilme talebini bildirmesi ki burada TFF'nin bu talebi reddetme hakkı var. İkinci yolsa az önce bahsettiğimiz müsabakalara çıkmama modeli.
Eğer bir kulüp resmi bir müsabakaya çıkmazsa kurala göre ilk ihlalde hükmen mağlubiyet kararı veriliyor ve kulübün 3 puanı siliniyor. Aynı şekilde ikinci kez müsabakaya çıkılmadığı takdirde ise takım yine hükmen mağlup edilmenin yanı sıra bulunduğu ligden çıkarılarak bir alt lige düşürülüyor. Sezonun geri kalanında bu kulüplerle maçı olan kulüplerse hükmen galip sayılıyor. Fenerbahçe'nin gerçekten iki maça çıkmadığı ve kurallar gereği ligden ihraç edilip bir alt lige düşürüldüğü takdirde karşı karşıya kalacağı finansal ve hukuksal birçok yaptırım ve doğal yollu sonuçlar bulunuyor. Bunlardan ilki tabii ki finansal bedeller. Fenerbahçe'nin ligden çekildiği takdirde mantıken yayınlanacak bir maçı da olmayacağı için gelir kalemlerinin önemli bir kısmını oluşturan yayın geliri, bahis geliri ve galibiyet primi kalemlerinden de Fenerbahçe faydalanamıyor. Aynı şekilde maç günü gelirlerinden feragat edilmesi muhtemelen sponsorluk fesihleriyle de birleşince tahmini pek de çok zor olmayan finansal sıkıntılar belki de ligden çekilme konusunun en büyük geri dönütü. Gelirlerin hatırı sayılı bir kısmını kesildiği noktada maaş ödemeleri başta olmak üzere gider kalemlerinin çoğunun aynı şekilde devam edeceği tahmin edilirse bu modelin kendini çevirebilen bir model olmaktan çıkması çok da zor ihtimal değil. Orta vadede oyuncuların sözleşmelerindeki maddeler gereğince fesih yolunun açılması potansiyel bonservis bedellerinin de kaçırılması anlamına geliyor bir yandan. İşin hukuki tarafındaysa oyuncuların alacakları sebebiyle açabileceği FIFA ve TFF taraflı davalar da yine işi transfer yasaklarına kadar götürebilecek boyutlara taşıyabilir. Yani tahmini çok zor olmasa da Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi hem hukuki hem de finansal olarak ciddi bir darboğaza girilmesine sebep olacaktır. İşin lokal tarafı böyleyken Fenerbahçe'nin iddialı şekilde yoluna devam ettiği Konferans Ligi tarafında da yine karmaşık bir süreç söz konusu. UEFA'nın müsabakaya çıkmayı reddetme başlıklı kural kitapçığında bir kulübün lokal liginde maça çıkmayı reddettiği takdirde UEFA turnuvalarında karşılaşacağı yaptırım açık bir şekilde belirtilmemiş olsa da kulüp regülasyonları kitapçığında bir kulübün UEFA'nın tanıdığı lokal liglerdeki maçlara çıkmasının zorunlu olduğu maddesi yer alıyor. Yani Fenerbahçe'nin ligden çekildiği durumda Konferans Ligi'nde devam edip edemeyeceği UEFA ve TFF'nin sürece yaklaşımıyla belli olacak ve hatta belki de emsal niteliği taşıyacak bir karar olacak olabilir. Ama net ve açık olan şu ki Fenerbahçe'nin ligden çekilmesi bir şekilde bu sezon Konferans Ligi'nde devam etmesine engel olursa bu sezon toplanan ülke puanları geçersiz hale geliyor. Bu da ülke puanı sıralamasında üst sıralara çıktığımız ve önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan takım yollayacak seviyeye geldiğimiz düşünürsek bu denklemin de bozulacağının ve ülke puanı sıralamasında ciddi bir yer alacağımızı da belirtmemiz gerekiyor. Son olarak Süper Lig'in yayın ihalesi ve marka değerinin çokça konuşulduğu ve hak ettiği yerlerde olmadığından bahsedildiği bu dönemlerde Fenerbahçe'nin ligden çekilmesinin Süper Lig'e dolaylı yoldan da tüm takımlara vereceği zarar da bunların hepsinin cabası.
Yani içinde bulunduğumuz süreç aslında sadece bir kulübü değil, tüm ülke kulüplerini bağlıyor. Başkan Ali Koç'un bu ihtimali ciddi bir şekilde dile getirmesi, sadece dile getirmekte kalmayıp bunu genel kurula taşıması işin hiç olmadığı kadar ciddi bir konuma geldiğini gösteriyor. Bu konuda ezeli rakibi Galatasaray'ın aksine Fenerbahçe'de taraftarlar kulübe üye olup seçimlerde oy kullanabiliyor. Yüksek katılımın beklendiği 2 Nisan'daki genel kurulda eğer bir referandum olursa Sarı lacivertlerin Süper Lig'deki kaderi taraftarların oylarıyla belirlenecek diyebiliriz. Bu sefer sorumuz Fenerbahçe taraftarına. Siz takımınızın ligden çekilmesini ister misiniz? Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.